Cezaevine düşen insanlar, neler yaşadınız? Birkaç yıl önce ehliyetsiz araç kullanıp ablamın kimliğine bürünmeye çalışınca tutuklandım. Bu yaptığım küçük hata adeta hayatımı alt üst eden bir kabusa dönüştü. Normalde hafif bir suç sayılacak bir şey neredeyse benim canıma mal oluyordu. Cezaevi gerçekten korkutucuydu. Çok ağır suçlar işlemiş kadınlarla aynı yerdeydim ve kendimi o ortama çok yabancı hissettim. Birkaç hafta sonra burnumdan başıma yayılan dayanılmaz baş ağrıları başladı. Yardım istediğimde cezaevinin doktoru bunun sadece sinüzit olduğunu söyleyip antibiyotik verdi ama hiçbir işe yaramadı. Ağrılar yüzüme ve boynuma yayıldı. Kafam sanki içten eziliyordu. Hastaneye gitmek için yalvardım ama kimse beni ciddiye almadı. Hatta bazı görevliler benim numara yaptığımı düşündü. Yardımcı doktor da ilaçların etkisinde olduğumu iddia etti. Fakat kısa sürede durumum daha da kötüleşti. Yürüyemiyordum, görmem bulanıklaşmıştı ve dengemi kaybetmiştim. Sonunda bir görevli ağlamamdan bıkıp beni tek kişilik bir hücreye kapattı. O hücrede tek başıma acı içinde kıvranırken öleceğimi düşündüm. Fakat saatler sonra bir temizlik görevlisi beni buldu ve hemen ambulans çağrılmasını söyledi. Hastanede bana mantar menenjiti teşhisi kondu ve ölümle burun buruna olduğum söylendi. Vücudum iyileşti ama bana yapılanlar ve yaşadığım travma hala peşimi bırakmıyor. O hapiste kaldığım 11 gün boyunca bana hayatımın hiçbir değeri yokmuş gibi davranıldı.